Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. <coughs> Pazar günü geldim, dükkanımı açtım. Kafama takılan bir iş, yetiştiremediğim bir işte. Şöyle bir teknik bulduk arkadaşlar. Honda Civic araç. Araç Honda Civic. Bildiğiniz kasalar, en çok tutulan kasalar. Yani en çok gençlerin bindiği kasalar bizim buralarda böyle. Şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Honda Civic araçlarda kronik cam kirkosu çalışmıyor. Bütün camlarda problem var. Hiçbirisi çalışmıyor şu anda. Cam kirkosu, kapı kilidi arızası kronik biliyorsunuz. Bunların kapı arasında şurada tesisat var. O tesisatı genellikle arkadaşlar kapıyı söküyorlar. Çamurlu söküyorlar. Kimisi kapıyı söküyor, kimisi çamurlu söküyor. Bunları sökmeye gerek yok arkadaşlar. Şimdi adam takıntılıdır. Ya araç sahibi takıntılıdır ki takıntılı olması da normal, yani gayet normal. Şimdi cıvatalar hiç sökülmemiş, orijinal cıvataları vardır kapıda. Şimdi hal böyle olunca adam bunu satacağı zaman aa sökülmüş, kapı değişmiş, orijinali değişmiş. Yani bu arabada kaza var manasına gelebiliyor. Böyle şeyler bu sefer mide bulandırıyor insanların. Kapıdaki tesisatta kopuklar oluşuyor arkadaşlar. Bunların arızaları bu. Tam dibinden kopmalar oluşuyor şu şekilde. Şimdi odaklayacağım. Heh. Bak parçalanmış. Ben yaralı bereleri hepsi çıkarttım. Attım. Daha önce bir işlem görmüş. Bir boka benzememiş, affedersiniz. Yani yapmış adam. Zorla zarla sokmuş yani. Bu şekilde olmaz. Şimdi arkadaşlar bunları sökerken kafamız karışır. İşte 10 tane birden kopuk olabiliyor. Kafanız karışabilir. Hiç kafanız karışmasın. Tamamını sökün dibinden. Kopanları da sökün, fark etmiyor. Bu taraftaki renkler neyse bu tarafta da aynı. Yani burada bir kafa karışıklığı olacak bir durum yok. Renkler aynıdır arkadaşlar. Onun için kapıyı da söküp döşeme de söküp içeriden bu erkek soket çıkartırsanız karşıdan gelen dişi soket, yani parçalanan soketle aynı şekilde eşdeğer yapabilirsiniz. Bunu dışarıda buradan adam gibi yapılır. Yani bunu dışarıdan değil içeriden sökülür arkadaşlar. İçeriden tesisatı. Yani bunu paylaşmak istedim çünkü ben daha önceden bununla bir meşakkat yaşadım bu tarz arabalarda. Kapı söktüm ben de kaç sefer. Yani hiç gerek yok. Cümleten hayırlı işler, hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Şimdi bilen, bilmeyen herkes karışıyor bu işe. Biliyorsa, kendine güveniyorsa, ben yaparım diyorsa yapsın arkadaşım. Yani kimseye bizim şeyimiz yok. Benim ekmeğimi elimden alacaklar bilmem ne diye bir durumum yok, Allah'a şükürler olsun. Ben zaten işim gücüm yoğun. Ben istiyorum ki insanlara faydam olsun bir şekilde. Yani durum bu. Oldu. Hayırlı günler diliyorum herkese.